Benim yaptıklarını yaptılar yapacak. Devam ediyor inşaat. Sen onu bana atar mısın? Numaramı alır mısın? Ben ona kesin izleyeceğim. Benim acaba diğer müvekkillerimi dövdüler mi? Erkekler yok. Aldılar götüren. Zaten darp videolarını gösteriyor.
Bağımsız, tek bağımsız adayım ben.
Ha tamam. Bana o zaman numaramı alın bir. Bana atın. beş yüz otuz yedi sekiz yüz seksen yedi seksen üç on. Ben burada bu herkes uygulanan şiddet için dava açıyorum.
Şey yap bana, çek videoyu.
Şimdi burada inşaat ruhsatı yok. Normalde teknik şartnamede ihalenin beşinci maddesinde ihalenin belli bir tabelası olması gerek. Ruhsat izni yazması gerek bu tabelada.
Hiçbir şey yok. Evet.
Hiçbiri yok. Bundan iki hafta önce buraya e, Tüketici Koruma Derneği geldi. Dediler ki bakın herkes şahit burada, hatta karşıdaki esnaf da şahit. Dediler ki biz kazı yapıyoruz, bataklık alan olmasın diye. Sonra dört beş gün böyle durdular. Hemen bir anda pazartesi günü buraya beton dökmeye başladılar.
Drenaj için.
Önce direnmedim. Gittim evrakları istedim fakat evrakları, tutanakları vermediler. Tutanaklar da var bende. Kişisel veri kanunu dediler. Veremem dedim. Ruhsat izinleri yok.
Şimdi ben bağımsız aday olarak, tek bağımsız aday, Bakırköy'ün tek bağımsız belediye başkan adayı olarak buraya geldim size destek için. Ee, evet, e, burada bir usulsüzlük varsa zaten biz seçildiğimiz zaman bunun gereğini yapacağız.
Muhtar da gelmedi bu arada yani. Aykut Bey.
Siz hiç üzülmeyin. Şu an ne yapalım?